Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bahsedeceğim konu Windows'ta uzun isimler vererek oluşturduğunuz klasörleri kopyala yapıştır yaptığınızda, yani bunları yedekleme yaptığınızda ya da dosya paylaşımı olarak kullanmak istediğinizde bir yerden alıp bir yere kopyalayıp yapıştırmak istediğinizde hata ile karşılaşabilirsiniz. Böyle bir hata ile karşılaştığınız zaman ne yapmanız gerekiyor? Bununla ilgili video çekmek istedim. Videoyu da uzun tutmamak için ben uzun şekilde bir isimler vererek bu şekilde bir klasör oluşturdum. Sonunda da iki adet not defteri açtım. Mesela bu dosyamız şu an çok uzun isim verdiğim için kopyala diyorum. Bunu da bir flash bellek ya da bir dosya paylaşım klasörü olarak düşünebilirsiniz. Ağda paylaştığımız bir dosya olduğunu düşünelim. Buraya yapıştır dediğimizde, evet, gördüğünüz gibi dosya adı adları hedef klasörü için çok uzun oluyor şeklinde bir uyarı verdi. Buna atla ya da iptal dediğimde sadece dosyamın bir kısmını almış olacak. Bakalım. Evet, gördüğünüz gibi not defterlerini gösteremiyor şu an. Çözüm olarak öncelikle ben problemi söyleyeyim ya da burada dosyamıza girdiğimizde şu üst tarafta maksimum burası iki yüz elli beş karakteri geçtiği zaman bu şekilde hatalarla karşılaşabiliyorsunuz maalesef Windows'ta. Çözüm olarak ya klasörünüzün ismini değiştireceksiniz, kısa harfler koyacaksınız. Örnek veriyorum A, B. Bu şekilde kısa kısa isimler vereceksiniz. Bu kısımda maksimum iki yüz elli beş karakteri geçmeyecek şekilde ayarlayabilirsiniz. Ama dosyalarınız çok fazla ise ben eski haline getireyim. Birazcık daha uzatayım. Dosyalarınız çok fazla ise o zaman şu şekilde yapabilirsiniz. TeraCopy programı kurarak, çok ufak bir program. Hemen indirme şeklinde göstereyim. Google Chrome'u açalım. TeraCopy yazdım. Gezginlerden direkt çekebilirsiniz. Kendi orijinal sitesinden de indirebilirsiniz. İndir dediğimizde ufak bir yazılım iniyor. Bunun hemen kurulumunu da yapalım. Kurulumu da çok basit.
Evet. Şu an ilk önce hata alıyor mu tekrardan kontrol edelim. Yeteri kadar uzun şekilde oluşturmuş muyum klasörü? Kopyaladım. Dosyayı silelim. Yapıştırdım. Telecopy'yi kurduğunuz zaman, yapıştır dediğiniz zaman size bu şekilde soruyor. Ben şimdi Windows'un yapıştırma şekliyle deneyeyim. Hatayı bir alalım. Heh, evet, hata alıyoruz. Güzel. Bunu sildim. Şimdi tekrardan deniyorum. Kopyala dedim. Sağ tuş yapıştır diyorum. Telecopy ile kopyalasın bu sefer. Evet, şu an bakalım almış mı? Evet, gördüğünüz gibi klasörlerimiz, e, dosyalarımız gelmiş bulunmakta. Yani bu şekilde bir hatayla karşılaşabilirseniz dediğim gibi bu Telecopy vasıtasıyla ya da klasörünüz tek bir klasörse hemen, e, ismini kısaltıp o şekilde kopyalama yapabilirsiniz. E, anlaşılmayan bir şey varsa yorumlar kısmında da belirtebilirsiniz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.